Marmara Denizi'nde hamsi, istavrit ve sardalya için dökme avcılık yasaklandı sayın seyirciler. Detaylarla birlikte muhabirimiz Rasih Turanoğlu karşımızda olacak. Rasih'in yanında bir de konuğu var. Söz sizde Rasih Turanoğlu.
Evet, müsilajla, namı diğer deniz salyasıyla mücadele kapsamında Marmara Denizi Eylem Planı adım adım hayata geçiyor. Bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı da yeni bir adımı hayata geçirdi ve Marmara Denizi dahilinde hamsi gibi, istavrit gibi, sardalya gibi küçük balıkların sanayi ham maddesi olarak avlanması yasaklandı. Bu ne anlama geliyor? Müsilajı nasıl etkileyecek? Bu süreci konuşacağız. İstanbul İl Tarım ve Orman Müdürü Ahmet Yavuz Karaca konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, bu yasak ne anlama geliyor?
Şimdi öncelikle belirtmek istiyorum ki Marmara Denizi balık popülasyonu ve avcılık yapılan avcılık miktarı bakımından Türkiye'de Karadeniz'den sonra ikinci sıraya gelen bir denizimiz. Buradaki de bildiğiniz gibi işte gerek kirlilik ve gerekse balık popülasyonundaki azalmadan dolayı müsilaj sorunuyla karşılaştık. Hamsi, istavrit ve sardalya, bir de uskumru balıkları, bu müsilaj biliyorsunuz fitoplanktonlardan oluşuyor ve bu müsilajı da yiyen pelajik balıklar dediğimiz bu küçük balıklar. Bu balıkların avlandıktan sonra zaten eğer çoğalırlarsa müsilaj yedikleri için sorunumuz da ortadan kalkacaktır. Bu çerçevede biliyorsunuz müsilajın yoğun olarak gözükmesiyle beraber bakanlıklarımız bir dizi önlemler aldılar. Müsilaj eylem planı hazırlandı. Bize de <clears throat> yaptığımız denetimler ve alacağımız önlemlerle Marmara Denizi'ndeki özellikle pelajik balıkların artmasıyla ilgili görev düştü. Bu görev kapsamında bakanlığımız da 27.08'deki 5'e 1 tebliğdeki değişiklikle Marmara Denizi'nde avlanan istavrit, hamsi ve sardalyaların sanayi ham maddesi olarak balık unu veya balık yağı fabrikalarına gidişini önüne geçen bir karar aldı. Burada <clears throat> biz yaptığımız denetimlerle bu balıkların sanayiye gitmesini, un fabrikalarına ve balık yem fabrikalarına gidişini engelleyeceğiz. Bu ne demek? Daha denizlerimizdeki av stoklarının azalması ve sürdürülebilirlik balıkçılık açısından da lazım bu bize. Bu balıkların da artmasıyla beraber gelecek nesillerimiz de balık yiyecek. Ha bunun bir de faydası olacak. Oraya gidecek balıklar direkt hale gidecek, kasalanarak gidecekler. Dökme olarak bulunduramayacaklar. Belki balık miktarında işte avlanan, halka arz edilen balık miktarının artmasıyla da biraz da ucuzluk göreceğiz diye de bir artı değeri de olacak diye düşünüyoruz. 1 Eylül itibariyle biliyorsunuz balık sezonumuz açılıyor.
Sanayi, endüstriyel balıkçılarımız vira bismillah diyecek. İnşallah bol bereketli bir sezonda olur diye düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Evet değerli izleyiciler, Marmara Denizi'nde sardalya, hamsi, istavrit gibi küçük balıkların sanayi ham maddesi olarak avlanmasının yasaklanmasıyla birlikte Marmara Denizi'nde bu balıkların varlığı artacak, müsilaj azalacak. Bu balıkların varlığı artınca da bu tezgahlara uygun fiyata balık olarak yansıyacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.